Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'nın belirlediği, neredeyse kesin olan cesur ültimatomlar Amerika Birleşik Devletleri tarafından reddedilmiş, Avrupa olmadan herhangi bir pazarlığın yapılamayacağı belirtilmişti. Rusya'dan üst düzey bir diplomat, Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin provokatif eylemlerde bulunmaya devam etmesi ve Moskova'nın NATO'nun Ukrayna'ya genişlemesini engelleyen garanti talebini görmezden gelmesi durumunda Rusya'nın güvenliğini sağlamak için belirtilmemiş yeni önlemler alabileceğini söyledi. Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Ryabkov, Interfax Haber Ajansı'na verdiği röportajda batılı müttefiklerini Rusya ile ilişkilerde sürekli sınırları zorlamakla suçladı ve Rusya'nın açıkladığı şartlar ciddiye alınmazsa Moskova'nın bahsi yükseltebileceğini açıkladı. Ryabkov, Batı'nın Moskova'ya karşı yeni sert yaptırımlar tehdidine ilişkin soruyu şöyle cevapladı: "Mümkün olduğu kadar sınırlarını genişletiyorlar ancak güvenliğimizi sağlayıp NATO'nun mantığına benzer bir şekilde hareket edeceğimizi ve er ya da sınırlarımızı genişletmeye başlayacağımızı hiç düşünmüyorlar. Güvenliğimizi sağlamak için gerekli tüm yolları, araçları ve çözümleri bulacağız." Ryabkov, NATO'nun hamlelerinin giderek daha provokatif hale geldiğini belirterek, bunları savaşın eşiğinde dengeleme hamleleri olarak nitelendirdi. Rusya'nın bahsi yükseltmeden önce Batı'dan bir yanıt duymak istediğini belirten Başkan Yardımcısı şunları söyledi: "Çatışma istemiyoruz. Makul bir temelde bir anlaşmaya varmak istiyoruz. Daha sonra ne yapılacağı ve hangi adımların atılabileceği konusunda herhangi bir sonuca varmadan önce, cevabın olumsuz olduğundan emin olmamız gerekiyor. Umarım cevap nispeten yapıcı olur ve görüşmelere başlarız" dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.